Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün haftalık benim yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, videolarımın çoğuna 7 like geliyor ve bu hakkından bakarsak 6000 görüntülenmeye geçtik. 480 80 mi? 498 aboneyiz. Abonemiz de gitgide artıyor. Neredeyse 500'e olacağız. 2 aboneden gelse 500 olacağız. O derece. Sırf bundan dolayı bu arada kulaklığım neden değişik? Öncekini ben biraz kafam sığmadı. Kırdım, ettim. Zaten kırık kırık eğleniyordum. İyice fert oldu. O yüzden bu kulaklıkla çekeceğim. Bu kulaklığın zaten mikrofonu bozuk diye kullanmıyordum. Bu kulaklık sağlam yani yoksa. Haftalık benlerde format belli. Yanda kamera gözüküyor. Son videomu <laughs> izledim aslında, ben de unutmuştum. Onda yani son videomda gerçek hiçbir şey yoktu. Sadece neden yokum onu anlatmışım da ondan önceki videomu izledim. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Kardeş kanallarındaki kanallara abone olun. Tekrar söylüyorum. Freedom haricinde. Berko GFX, Team Knight. Team Knight'e üye olun. Squad Design'a abone olun. BM Oyun'a benim yan kanalım Speaking Bros'ta. Şu an Speaking Bros'tayım. Neden? Çünkü şurada hızlıca göster bir olursam bakın işleniyor. Video yükleniyor. O yüzden Batuhan oyunda geçemem. Bakalım. Evet. Bir dakika, video yüklenmiş mi? 2 dakika bakmam lazım. Şu hızlı girerse kanalım. Arkadaşlar buraya da çok şey yok. Yani ilgi yok. Tabii YouTube şeyleri düşünmeseydi şu Viscara videosu 100 görüntülenmeyi çoktan aşmıştı zaten. Zaten en son ben buna yorum yapmışımdır. Bakalım. 103 görüntülenme bence gayet iyi demişim bir hafta önce. Sonra tabii şeyler düşünce, görüntülenme düşünce 40 bile değil yani şu anki görüntülenme. O yüzden <laughs> kınıyorum diyelim. Neyse burada %95 gösteriyor. Viscara Clean Up Details'ın şeyini değiştirmedim. Arka planı değiştirmedim. İlginç videolar da düşünüyorum ama ileride şimdilik bu Speaking Bros'un şeyini kullanırım. Belki yine böyle görürsünüz beni. Şimdi bakalım bu video yüklenmiş mi?
Başında intro var mıydı bunun? Arkadaşlar bu arada intromuzu da değiştirmiştik. Geçen hafta neler yaptık hepsini söyledim. Speaking Bros'ta intromuzu değiştirdik. Bir tek BM oyuna dokunmadık. BM oyunda yeni serilere başladık. BM oyunda hangi serilere başladık? Batuhan biraz. Bu Batuhan oyunda olduğu için yani hesaplarını söylüyorum. Pocket Edition Hunger Games'e başlayacaktık. Ona başlayamadık. Onun yerine Pocket Edition Survival Games'e başladık. Hem de skinimiz var. Sanki bir avatar gibi oldu. Neyse, Kopyacı Tom serimiz duruyor. Arkadaşlar 4 like'de tıkırı kaldı. 5. like gelirse Kopyacı Tom bölüm 2 gelecek. Ama 250'ye yakın bir izlenme oluşmuş. İzleyen herkese teşekkür ederim şimdiden. 230 muydu? 240 muydu en son baktığımda. FIFA 15 Ultimate serisine başladık. Çok bağımlılık yapan bir oyun olduğu için çok sevdiğim bir oyun. O yüzden başladım. Umarım bir an önce 5 like uğraşır. Demin baktığımda 3 like'tı mesela son videosu. Onun dışında BM oyundan 5 like geçmiş. Bugün BM oyunu da çekeceğim. BM oyuna bir tane küçük oyun arıyorum. BM oyunu için oyun bulduğumda BM oyunu da çekeceğim. BM oyunlar şöyle oluyor. Serisini yapmadım. Tek bölüm bir şey. Orada diğer seri. Survivor devam edecek. Sezon 2 ile çekeceğim. Onu da çekmem lazım. Çünkü o da en son bayağı alakalı. Aa. Yalnız Fraps burayı çekiyormuş ha. Şimdi gösterdi kendini. Neyse. Bu arada arkadaşlar OBS ile çekiyorum. Fraps burayı demin göstermiyordu. Onunla uğraşamadım ki göstermeye başladı durduk yere. Neden bilmiyorum. Neyse, Fraps'ı da buradan görürsünüz. OBS ile çekiyorum arkadaşlar. Yani ses kayması olacak diye korkmayın. Zaten hem Camtasia'da editimi yapacağım. Camtasia buraya yapıştırdım. 32 yeni sürümünü oluşturdum da. Neyse. Hem Camtasia'da şey yapacağım. Render'ımı Camtasia'da yapacağım. Hem de zaten şu an kamerayı Movie Maker'la çekiyorum sanırım. Evet, Movie Maker'la çekmem lazım. Farklı bir programla çektiğim için aynı zamanda hem konuştuğum OBS'den hem Movie Maker'dan gelecek. Yani OBS'de ses kayması olacağı için OBS'deki sesi sıfırlayacağım. Movie Maker'daki sesimi algılayacaksınız. Yani kamera sesimle dinleyeceksiniz. O yüzden de ses kayması yaşanmayacak diye düşünüyorum. Evet. Hadi başlayalım. Asıl daha başlamadık bile yani o derece. Kaç dakika olmuş? Başlamamış. Dediğimiz 5 dakika. Dediğim gibi 498 abone olduk. Abone olan herkese tekrardan çok teşekkürler. Speaking Bros hakkında anlatacağım. Evet, bir şey yok yani. Speaking Bros'ta aynı tarz videolara gelecek. Bayağı da video gelmiyor sadece. O ya bugün iki tane çektim. İkisini de bugün açacağım. Viscara zaten yüklendi.
Yüklendi bile ya. Bakayım, aynen yüklendi yani. Şuraya yükle diyeceğim. Bir şey yapacağım. Bir tane daha atacağım. Camtasia'yı açacağım birazdan. Önce bunu mu yüklerim? Önce onu yüklerim. Sonra bunu yüklerim. Onun dışında başka söyleyeceklerim. Arkadaşlar, neden kanalın bu kadar şey yaparken abone şeyler görüntülenme gelmedi diyenler olmuştu bana. Bir de yani şey yani inanmayanlar var yani aboneni ben yapıyormuşum gibisinden. Onlara açıklık getireyim. Benim yani bazı videolarıma artış oldu tabii ki ve şurada fark ederseniz şu 394'teydi, bu 310'du, bunlar 200'ün altındaydı, 200'e yakındı hatta. Bunlar bayağı izlenmiş. Benim aboneler şu eski serimden gelmiş. Neden eski serimden geliyor bilmiyorum. Ama eski serim bayağı izleniyor. Hala izlenmeye devam ediyor. Bak neredeyse 400 olacak. Onun dışında bazı serilerimden de geldi tabi. Burada nasıl? Onun dışında bakalım. Genelde zaten benim izlenmeler düşüktü zaten. Yani bazıları iki katına çıktı, onu orada bakamıyoruz. Şurada vardır. Like'lar arttı. Fark ettiyseniz dislike yok. Yani bunlar son videom zaten. Haftada benden sonra yani yeni videodan sonra falan son videodan. Bakarsanız hiçbirine dislike gelmiş. Hepsi de 7 like almış. İlginç gidiyor. Şu 9 like almış. İşte onun dışında sözü ya benim like atmadığım belli, görüyorsunuz. Speaking Bros'la bakıyoruz hatta yan kanalım. Hatta yüklendiği için Batuhan Oyunda geçelim. Batuhan Oyunda'da da atmıyorum. Gelsene. Bakın atmıyorum. Ne oluyor lan? Orada bir şey oldu. Ha. Burada yeni videom arkadaşlar. Yeni videoyu buradan göstereceğim birazdan. Hop. Bunu Berkay arkadaşımız yaptı. Berko GFX. Onun dışında söyleyeceğim yeni serilere başladım. Evet, korku serüveni bitti Ramazan ayındayız diye. Mini Games'e başladım. Mini Games'de ilk bölümde Herobrine Chamber çektim. Daha sonra bu Tube Wars olur.
Parti olur eskisi gibi. Yani o tarz oyunlar gelecek. Mini games'ler sürekli değişecek. Mini games'ler ne zaman geliyor şu an program baktığımda Perşembe günleri gelecek arkadaşlar. Yarın CSGO çekmeyebilirim. Bunu da söyleyeyim. CSGO'da bayağıdır oynama oynama iyice nooblaştım. İyice berbat oynuyorum şu anda. Yani eskiden çok iyi değildim ama yani yine de video dışında oynuyordum, şey yapıyordum, biraz kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Sonra sınavlar vesaire, hastalık falan derken iyice berbatlaştık. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey olarak şu çubukla deathmatch'e kalma, MCSG'de ara ara böyle videolar gelecek. Video çıktıkça koyacağım, çıkmazsa JLTR'ye geçip bir tane video çıkartıp onu koyacağım. Başlayalım. Haftalık benden sonra başla. Haftalık bene de değinirsek neden yoktum onu anlattım. Neden yoktum, ne zaman geleceğim gibisinden şeyler anlattım haftalık bende. Bu niye açılmıyor? Açıyor. Neyse, haftalık bene değineceğim. Sınavlarım vardı, önemli sınavlarım bir hafta önce onları şey yapmıştım. Evet, yeni videomu izleyelim 2 dakika. Bence çok güzel video, ben çok beğendim. Zaten Creeper olması daha da beni şey etti, mutlu etti. Zaten 9'da like almış. Görüntülenmesi de 143'e uğraşmış. Bunun görüntülenmesi çok hızlı arttı. Beni team'e davet etmek isteyen var ama benim team'im belli. Team Night'a yani bir aksilik çıkmadığı sürece sonsuza kadar oradayım diye düşünüyorum. Öyle çok güzel yorumlar da var. 10 numara kardeşim çok güzel falan. Creeper'lar. <laughs> Yani güzel güzel yorumlar var. Onun dışında geçelim mini games'e. Mini games başladım. Ne zaman başladım? Bak 18 Haziran diyor. Perşembe günü çekmedim. Kapak Perşembe çekmişim, tamam. Aslında ben bunu çarşamba yapacaktım serisini. Perşembeye de ayarladım. Çarşamba günü arkadaşlar 2 gün sonra yani mod paketi gelecek. Yani büyük ihtimalle tek kit miydi ona? Tek kit çekeceğiz çünkü 1.6.4'te. Diğerleri 1.3 bilmem kaç, onun serverını bulmak zor. 2 kişi çekeceğim için. Tek kit çekeceğiz arkadaşlar. Burada da bayağı şey yaptık. Eğlendik.
Yalnız intromuzu şeyden benim kamera çekecek ya sadece. İntro kısmın, o intronun sesini açayım mı? Yani zaten başında intro göreceğiz, onun sesi önemli değil. Neyse, doğru, şimdi unuttum ben bunların sesi size zaten gelmeyecek. Tabi ayarlamayı unutmazsam. Ne diyorduk? Herobrine Chamber çektik. Yani bayağı yeni oyunlar gelmiş. O yüzden unuttum derken son oyunda bakarsanız şimdi gelirse tabi. Şurada Yusuf'la teke tek <laughs> kimse girmedi. Teke tek şey yaptık. Burada Yusuf'u uçuruyorum galiba. Aa, burada <laughs> o beni uçurmuş. Burada tabii ki hızlı bir galibiyet almışım. Son round 23, 30 roundda bitiyor. Şurada 24. Bye bye. Evet, PvP yok sanan Yusuf'un dramını izliyoruz. Evet, PvP yok değil mi burada diyor. Buradaki sesleri kapayacağım için. Ses gelmeyecek. Hiç 627 diye ısrar ederken ben de hiç altı çekmeden yazıyorum tabii. Ama o hesap hızlı, çok hızlı geldi. Bir anda hani oyundayken düşünemiyorum. Bir de oruçlu yani hiç olmuyor. Burada 12'ye 9 görüyorsunuz zaten farkı iyi kapıyor sanırım. Son iki, yok son iki şeyde aynen iyi kapıyor. Son iki ele o arıyor. 13'e 10 farkı iyi bir şeyle 13-11 ve bu son altıda tabii ki de o alıyor. O 13-12 ile çok çekişmeli bir el olmuş oluyor. 13-12 kazanıyorum ama burada ne o bıraktı ne ben pes ettim. İkimiz de kıran kırana mücadele ettik. Bence bu videoyu izleyin. Çok güzel bir video. Eminim ki buraya kadar izleyen olmamıştır ki teke tek kapışmamızı gören de olmadı. Evet, mini games'ler gelecek tabi, artık mini games'lere geri döndüm, ne diyeyim. Burada yine intromuzu görüyoruz. Kömürün altında ne varmış? Diamond vardı tabii ki. Kömürün altında 6 tane diamond çıktı. Orayı biraz hızlandırdım. Bu videoyu çok fazla hızlandırmak zorunda kaldım. Çünkü bayağı da çekmediğim için sınavdan vesaireden dolayı nasıl desem özlemişim oyunu, kaptırmışım. Bir baktım bir saatte bunun önünde 40 dakika zar zor indirdim.
Onaylanmayan bekleyen yorumlar derken burada şeyi kastediyor herhalde. Biri tanıtım yapmış. Bir tane kanalımda bunu onayladım. Kanalımda diyorum. Bir tane videomda onayladım. Ben bunu diğerlerinde onaylamadım. Şimdi değil. Bir dakika. Şimdi değil. Ah, şunun sesi gelmeyecek zaten size. Rahat olun. Onun dışında Minecraft Survivor'da ne yaptık? Başarımları yaptık. Başarımın olmadığı kısımları zaten şey yaptım. Başarım yapmadım. Yani gezerken evi falan, maden yaparken kısımları hızlandırdım. Onun dışında Nether'a gittik. Nether'da full başarım için kastık. Başarım için kendimizi uğraştık. Kendimiz uğraştık. Cümle kuramıyorum. Çok güzel. Tanımadığım bir kişi bile yorum atmış bana. Ama ben de bu kanalda aboneymişim zaten. 200 abonesi var. Zaten bana abone olmuşsa olmuşumdur. Abone olan herkese oluyorum. Onu da belirteyim. Yani bana olan 498 kanalda aboneyim yani aşağı yukarı. Onun dışında oruçlu oruçlu sıkılmadan izliyorum. Zamanım değil. Evet, bu video çok tutuluyor. Like is yani görüntülenme az. Yani öyle bir tutuluyor ki şu an yani. Ben bunu bir abime izletmiştim. Abime derken yani sevdiğim bir abiye izletmiştim. Abi, hatta o kendi kanalıma bakmak istedi. Bakarken bu videoyu gördü ve o bile beğendi, bayağı sardı, ben bunu boş vakitlerimde izleyeyim gibisinden. Yani tutuluyor, seviliyor diyelim. Bu seri bitince de tabii ki bu firması neydi bunun unuttum. Square Enix'ti galiba. Square Enix firmasının yaptığı birçok oyunu oynamaya devam edeceğim. Yeni oyunları. Bu serinin yerini tutamayacak ama olsun. Bu seri de bitmeyecek gibi duruyor. Uzun bir süre bitmeyecek ve bu da benim için gayet güzel bir şey. Çok severek oynuyorum diyelim. Bu arada pazar günü hiç video gelmedi. Onun için kusura bakmayın, müsait değilim. Pazar günü yeni seri dedik ya, yeni seri belli oldu. Yeni seri Euro Truck Simulator 2 ama bir türlü arkadaşlar online oynayamıyoruz. Bunu bana bildirin. Yani nasıl oluyor, nasıl oynayacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz bildirin. Çubukla deathmatch'e kalmayı anlattım. Hiç kılıç vuramadım chestlerden. Ben de çubukla şey yaptım ve arka fon müziği koydum artık, güzel fon müzikleriyle olacak videolar. Bu arada bu haftalık beni de tabii ki fon müziksiz izlemeyeceğiz. Benim eski müziklerden biri çalar muhakkak arkada. %15 ideal arkadaşlar, Camtasia kullanıyorsanız eğer fon müziğini arkada %15'te tutun. Sesiniz %100'de olsun. O zaman ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Hem sesinizi iyi duyabilir, yani hem bizim konuşanın sesini iyi duyabiliriz.
Hem de izleyici olarak hem de şey olarak müziğin sesini iyi duyabiliriz. İki sesi de birbirine karışmaz yani. İkisinden birinin sesi az gelmez. %15 müzik, %100 de şey olacak. Kendi sesimiz. Bu hala yüklenmedi. İyice sapıttı bunlar. Aa, tam yükleniyordu, kapadım ben. Böyle kapattık. Evet, şunu şey yapsın. Bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. BM oyunda dediğim gibi yeni seriye başladık. Birazdan BM oyuna hem tek bölümde çektiğim BM oyunu hem de Survivor'ı şey yapacağım. Arkadaşlar haftalık beni geçen hafta ne yaptım? Bu genelde sapıtıyor. Sapıtma dönemine geçti bu internet. Neden bilmiyorum. İnternetten mi, bilgisayardan mı bilmiyorum. Ha, bu arada benim bilgisayar 2 senelik falan değil, 3 sene olmuş arkadaşlar. Bunun kutusunu buldum, 2010 yazıyor üzerinde. 2010 mu yazıyor? Pardon, <laughs> 2012 yazıyor. Çok, çok yanlış oldu. 2012 yazıyor ve ben bunu yaza doğru aldıysam yine yaz. Tam 3 sene olmuş. Arkadaşlar 3 senedir kullanıyorum. Bir tane bile format atmadım. Gayet iyi dayanıyor bilgisayarım. Çok şükür, Allah'a şükür diyorum. Ve masa üstünde 2 dakika bakarsanız OBS çektiğim için hayvan gibi de iş yapıyoruz burada. <laughs> Doldurmuşum yani. Ay, OBS'yi açtım. Ay bir dakika. Bakayım 20 dakika olmuş. Evet. Çok da uzat. Burada da kamera. Burada 20 dakika. Güzel. Tam ayarlamışım. Evet. Speaking Bros'un introsunu, Batuhan Oyunları'nın introsunu beğenmişsiniz umarım introları. Evet. Dönüşüm bomba gibi olacak. Beklemedik. Ve yine tuhaf hareketler. Ve şu an bunu dedim, bu videoda da tuhaf hareketlere başladım demiş. <laughs> Tam üstüne geldi bir şok oldu. Doğru dedim. Neyse, evet, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şu hala evet, gördüğünüz gibi baya baya sapıttı şu anda. Şuraya bakar mısınız ya, bu nedir? Batuhan oyunda olması lazım onun. 498 abone işte. Abone olan herkese tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. 500 abone özel büyük bir çekilişim olacak arkadaşlar. Hem de beklemediğiniz bir çekiliş olacak. Gerçekten şok olacaksınız, şaşıracaksınız. Fereniz şaşacak, dilleriniz yerlere düşecek. Ne diyeyim? Ağzınız işlevini kaybedecek. O derece şaşıracaksınız. Çok güzel bir çekiliş videosu olacak. Evet, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Dediğim gibi yarın CSGO gelmeyebilir ama bilemiyorum. Bok da çıkabilir, güvenemiyorum.
700 liradan 500 liraya düşmüş. Çok ucuz. <laughs> Neyse. Evet, hoşça kalın. Söylemek istediğim komik anlar serilerine geri döndüm. Burada da belirteyim. Arkadaşlar, komik anlar yapıyorum. İsteyen bu videonun da altına şey yapsın. Şu an kameraya bakıyorum, kendimi göremiyorum şu anda. Arkada duruyor. Şu an fark ettiyseniz. Ama siz de şöyle mouse'umda ya şurada duracak. Nerede dursa acaba? Şu aşağısı iyi değil mi? Şu aşağıda hiçbir şey yok. Aynen, şu aşağısı çok çok seksi olur, çok da güzel olur. Hacı. Şunlar reklam yapmıyorum. Başkalarına da bakın, benim videolar hemen çıkıyor ilk şeylerde. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kamerayı kapamadım ha. <laughs>